Türkiye'de asrın felaketinin geçmiş olduğu böyle bir dönemde yaralarımızı sarmaya gelen şehir dışından o kadar e, kahramanlar var ki bu kahramanlar arasından da Sakarya grubu e, benim enkaz altındayken çok büyük bir mücadele vererek seksen sekiz saat sonra oradan bitti denilen yerde bitmedi diyerek ayağa kaldırarak hayata, hayata yeniden tutunmamı sağladılar. Böyle bir mücadeleyi akamete uğratmak bir sanat camiasının, bir sanatçının e, kimliğine ve ünvanına yakışmadığı gibi insan, vicdanı olan hiçbir insanın vicdanında yer etmemiştir. Yani böyle bir mücadeleyi akamete uğratan, yani yağmacı şeklinde bir Sakarya'nın burada olduğunu belirtmek bu bir infialdir. Bu bir skandaldır. E, burada e, sanat camiasından kendisini ünlü olduğunu düşünüp e, Sakarya gibi bir şehri karşısına alan bir açıklamayı yaparak bir e, acizliğe düşmüş, yerlerde sürünmüş halde olduğunu düşündüğüm Uğur Arslan'ın şunu çok iyi anlaması lazım. Uğur Bey'in anlattığı gibi bir Sakarya burada yok. Sakarya gerçekten e, burada tüm yüreğini ortaya koymuş bir şekilde tüm ekibiyle, var gücüyle yedi yirmi dört çalıştığına canı gönülden inanıyor ve gözlerimle şahitlik ediyorum. Sakarya kahramanlarına bu, bu çirkin yakıştırmayı yapan her kim olursa olsun, sanat camiasından veya siyasi partiden veya nereden olursa olsun onları şiddetle kınıyor. Onlara ben bizzat hakkımı helal etmiyorum. Ve bu yakıştırmayı yapan Uğur Arslan akıl tutulması yaşamıştır. Enkaz altında bedenen girmese de bu saatten sonra bir büyük bir milletin gönlünde enkazın altında yerini almıştır.
Aynen öyle.
Bu saatten sonra kendisi düşünsün, kendisi çıksın.